Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme fiyatlar çok yükseldiği için narh koyulması için, yani bir fiyat sınırı koyulması için gelindiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor ki: şüphesiz fiyatı tayin eden, darlık ve bolluk veren, rızkı veren Allah'tır. Ben sizden birinizin mal ve can konusundaki bir haksızlıktan dolayı hakkını benden ister olduğu halde Rabbime kavuşmak istemem. Resulullah burada e, fiyatlara müdahale edemeyeceğini, fiyatları belirleyenin Allah olduğunu söylüyor. Yani belki sadece bu kısım olsa bu bu kadar önemli olmayabilir. Şunu bile diyebilirsin yani önemsemedi o kadar. Ama sonrasında gelen şeyin açıklaması çok şey değil. Piyasaya müdahale edersen, fiyatlara müdahale edersem sizin hakkınıza girerim. İnsanların hakkına girerim. Şimdi bu aslına bakarsanız arz talep dediğimiz olay. Arz talep dediğimiz şey e, metaları net olarak fiyatlayan şeydir. Arz ve talep dışında eğer biz kendi kafamıza göre metalara fiyat biçmeye çalışırsak eğer e, opportunity cost dediğimiz, fırsat maliyeti dediğimiz şey hesaplanamaz. Bu olmadığı zaman o sistem çöker. Ekonomik hesaplama mümkün olmaz.